Kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Hepinize çok güzel bir hafta diliyoruz. Altın ve gümüş bugün de rekora doyamadı. Ee, yurt dışı piyasalarda ons altının fiyatına baktığımız zaman dört bin altı yüz dolarlara yaklaştı. Gümüş de seksen dört dolara dayandı. Gerçekten e, çok yüksek değerler bunlar. İki önemli sebep var bunun arkasında, birazdan anlatacağım. Birazdan buraya geleceğiz. Bundan önce ama yurt içi piyasalara bir bakalım. Öncelikle bir faiz tarafına ve, ve para piyasası fonlarına bakalım. Para piyasası fonlarının haftalık getirilerine baktığımız zaman bugün itibariyle, yani on iki Ocak itibariyle en düşük sıfır on iki, en yüksek de sıfır otuz dokuz olarak gerçekleşmiş. Şimdi bazı izleyicilerimiz soruyorlar, pazartesi günleri diğer günlere göre para piyasası fonlarında daha yüksek getiriler var. Bunun sebebi nedir diyorlar. Bunun sebebi şu, e, fon yöneticisi paramızı e, hafta sonu da aslında değerlendiriyor. Gidiyor işte ters repo işlemi yapıyor, mevduata koyuyor, pay repo yapıyor. Dolayısıyla aslında aynı mevduatta olduğu gibi hafta sonunda biz getiri elde ediyoruz. Dolayısıyla da pazartesi günü biz üç günün getirisini görüyoruz. Cuma, cumartesi, pazar. Ee, bir de şu soruluyor bize çok. Bazı fonlarda diğer para piyasası fonlarına göre çok anormal sapmalar oluyor. Çok daha yüksek getiriler oluyor. Bunun sebebi de şu. E, e, fonlar e, biliyorsunuz devlet tahvili almak zorundalar. Burada bazı tahvillerde ve bonolardaki yüksek geri dönüşler artı bir de e, pay repo işlemleri yapıyorlar Borsa İstanbul'da. Dolayısıyla bu pay repo işlemlerinden de eğer yüksek faiz alıyorlarsa bu da fonun getirisine e, ayrıştırıcı bir şekilde olumlu yansıyor. Biz e, sosyal medya hesaplarımızda her gün para piyasası fonlarının günlük getirilerinden yıllıklandırdığımız mevduat eşlenik getirileri paylaşıyoruz. E, ayrıca bir milyon lira içinde e, size e, günlük e, brüt getirileri söylüyoruz. Beraber e, baktığımız zaman bugünkü yaptığımız paylaşımımıza yıllık mevduat eşlenik getiriler yüzde otuz sekiz ile yüzde kırk yedi arasında değişmiş ilk on fonda. E, bankalara mevduat için sorduğumuzda bunun yüzde otuz altı yüzde otuz yedi olduğunu görüyoruz ortalamada. Ama tabii çok yüksek meblağınız varsa veya işte bir bankada yeni müşteri olduysanız o zaman bu oranlar biraz daha yukarı doğru kayabiliyor. E, bu sabah para piyasası fonlarında bir milyon lirası olan bir yatırımcısı portföyünde yaklaşık üç günlük getiri olarak üç bin beş yüz lira gibi bir brüt getiri görmüş oldu. Bir haftalık verilere baktığımızda para piyasası fonlarına giriş ve çıkışlar, bunları da birazcık şöyle kısaca bir bakalım. Para piyasası fonlarından elli iki milyar liralık bir çıkış olmuş ve bu para sanki serbest fonlar tarafındaki kısa vadeli serbest fonlar ve para piyasası serbest fonlara girmiş gibi gözüküyor. Oraya da altmış milyar liralık bir giriş olmuş. Bu altmış milyarlık girişin yirmi yedi milyarlık kısmı katılım tarafında oluyor.
Daha önceki yayınlarda da söylediğimiz gibi iki bin yirmi altı yılı da T L'ye olan e, talebin devam edeceği bir yıl olacak gibi gözüküyor. İşte Merkez Bankamızın izlediği politika, işte güçlü dolar rezervi yatırımcıları T L'ye, T L'de tutmaya devam edecek sanki. Tabii faizler de genel olarak dünyaya baktığımızda hala çok yüksek. Bununla beraber döviz serbest fonlara da bu hafta yirmi bir milyar, milyar liralık bir para girişi olmuş. Bunun sebebinin de orada işte geçen hafta yazılan yüksek getiriler olduğunu düşünüyoruz. Tabii ha, şu anda da Eurobondlara ya da Eurobond fonlarına girmek için doğru zaman mıdır? Pek doğru bir zaman değil. Orada getiriler elde edilmiş oldu. Çünkü Türkiye'nin C D S primi düştü bir kademe daha. Öyle olunca da Eurobond fonları güzel getiriler yazdı. O nedenle buralarda hani yatırımcılar giriş yapmış ama bundan sonrası için biraz daha beklemek gerektiğini düşünüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Borsa İstanbul tarafına gelecek olursak, e, borsa bugün de yine yükseliyor. E, sene başından beri e, başlamış olduğu bir başlayan bir ralli var ve bu rallinin de biz bugün devam ettiğini görüyoruz. on bir bin dokuz yüz on iki bin seviyeleri aşağı yönlü kırılmadığı sürece pozisyonlar tutulmaya devam edilebilir. Her ne kadar hep söylüyoruz hala borsamızda bir hikaye yok diye ama bu işte faiz indirim süreci, enflasyon düşük geliyor olması önemli bir etken oluyor. Burada bir de e, geçen haftaki ve bugünkü yükselişteki önemli faktörlerden bir tanesi savunma sanayindeki yükseliş. Özellikle de bizde Aselsan hisse senedi yüzde yirmi ikilik bir getiri elde etti son bir haftada. E, bu özellikle de işte geçtiğimiz hafta sonu İran'da başlayan gösterilerle de e, hareketlenmiş oldu bu hissedeki e, yükseliş. Aynı zamanda sadece Türkiye'de değil Avrupa piyasaları ve Amerika'ya baktığımız zaman da savunma hisselerinin oldukça iyi gittiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta, hafta sonu daha doğrusu savunma hisselerine yatırım yapan fonlarla ilgili bir paylaşımda bulunmuştuk. Bunu da sosyal medya hesaplarımızdan inceleyebilirsiniz. Ancak tabii burada İran'da bir durulma olursa e, o zaman senaryo tersine dönebilir. E, işte savunma sanayi harcamalarında geçici bir duraklanma, soluklanma olabilir. Böyle olduğunda da hisse senetlerinde geri çekilmeler olur. E, ama yine de hani e, orta vadede savunma sanayinin iyi gideceğini söyleyebiliriz. Şimdi e, hisse senedi fonlarına bakacak olursak Borsa İstanbul tarafına, e, burada son bir haftaya baktığımızda hisse senedi fonlarına yaklaşık e, bir nokta üç milyar hisse fonları, hisse serbest fonları da bir nokta yedi milyar, yani toplamda üç milyar liralık bir giriş olmuş. Bunun bir nokta dört milyarının E T F'ler tarafı olduğunu söyleyelim. Borsa yatırım fonlarına giriş olduğunu söyleyelim.
Ee, şöyle bir resme baktığımızda BIST yüz üzeri getiri sağlayan fon sayısı dokuzmuş. Negatif getirili fon sayısı da üç, oldukça az. E, BIST yüz üzeri getiri sağlayan serbest hisse fonlarında dört fon var. Orada negatif getirili fon sayısı daha fazla, on altı tane fonda negatif getiri varmış. En yüksek getiri İ H A kodlu fonda yüzde dokuz, en düşük getiri de K V T kodlu fonda olmuş. Serbest fonlar tarafında en yüksek getiri yüzde on üçlük getirisiyle P B N'de ve de en düşük getiri de serbest fonlarda H K M'de gerçekleşmiş. BIST yüz endeksinin son bir haftalık getirisi yaklaşık yüzde dört nokta on bir. Ben bir teyit etmek istiyorum tabii bunu hemen müsaadenizle. Ee, şöyle ben de bir ekranımdan e, göreyim ve sizinle bunu teyit etmiş olayım. Borsa İstanbul, yani BIST yüz endeksinin getirisine baktığımız zaman son bir haftada evet altı nokta on bir kazandırmış. Hisse senedi fonları yüz altmış iki tane fonun getirisi ortalamada üç nokta dokuz, serbest hisse fonlarda ise bir nokta yirmi yedi olarak gerçekleşmiş sevgili izleyicilerimiz. Tabii burada baktığımız zaman e, borsamıza hala e, ucuz bir borsa olduğunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi altıda da e, bu yukarı yönlü e, hareketin devam etmesi bekleniyor. Bu hareket başladı. Özellikle de şimdi tabii Fed'in faiz indirimleri gelişmekte olan piyasaların borsalarına yönelimi arttıracak. Burada da tabii e, iskontolu işlem gören bizim borsamızın ön plana çıkması bekleniyor. E, ama e, yani şunu söyleyelim, bizde böyle daha uzun vadeli trendten ziyade böyle haftalık ya da işte birazcık daha uzun dönemli on günlük, on beş günlük fiyat dalgalanmaları var. Dolayısıyla hani buna karşı da e, temkinli olmak gerekiyor. Çok fazla risk almaktan hoşlanmıyorsanız o zaman e, hisse senedi fonları vasıtasıyla e, belki borsaya girmek çok daha doğru olacaktır diye söyleyebiliriz. Buradan kıymetli maden fonlarına gelelim. Altın ve gümüş demiştim. Yüksek getiriler yazdı. Tabii o fonları anlatmadan önce biraz altın ve gümüşten bahsedelim. Neden yüksek getiriler yazdı? İki tane sebebi var demiştik. Bunlardan bir tanesi hafta sonu İran'da yaşanan gelişmeler. Bununla ilgili bugün e, e, Market Watch'ta bir e, haber vardı. Daha doğrusu bir makale vardı. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. O makalede e, neler yazılmış, sizinle de makaleyi burada paylaşacağım. Biraz kendimi de küçülteyim. Şöyle makaleyi görüyorsunuz. E, burada e, İran'la ilgili e, Amerika'nın bir takım e, açıklamaları oldu. Bu tabii piyasaları biraz korkutmuş oldu. Tabii buna karşılık İran'da buna e, e, karşı bir söylemde bulundu. E, çok genel olarak e, şunu söyleyelim, tabii burada veride de bir sıkıntı var. Yani e, dışarıya, dış basına çok da fazla veri e, sağlamıyor İran. E, burada özellikle de işte e, sosyal medyanın kapatılmış olması, internete erişimin engellenmiş olması da haber almayı etkili, etkiliyor. Ama aktivistlere göre e, protestolarda yaklaşık beş yüz otuz sekiz kişi hayatını kaybetmiş ve on binin üzerinde de gözaltı var. Ee, İran e, eğer e, Amerika göstericileri korumak için güç kullanmak gibi bir e, isteğe kapılırsa diyor, e, hem Amerikan ordusunu hem de İsrail'i meşru hedefler olarak görebiliriz. Dikkatli olsunlar diyor e, ve bu konuda bir uyarıda bulun, bulunmuş. E, bununla beraber bugün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bir e, e, söylemi vardı. E, diyordu ki Trump, e, İran ben artık özgürleşmek istiyorum diyor. İran'ın yanındayız diyordu. Ama dediğim gibi e, Tahran'da buna çok sert bir karşılık veriyor. E, bununla beraber e, Amerika yönetimi çeşitli askeri ve siber seçenekleri e, değerlendirirken uluslararası toplum e, şiddetin durdurulması bir diyalog çağrısı da yapıyor e, tabii ki. Şimdi bu bir faktör oldu tabii ki altının güvenli liman olarak talep görmesinde. Bununla beraber çok daha yeni bir gelişme Powell ve Trump arasında yaş-, e, açıklanan, e, yaşanan daha doğrusu söz diyalosu. Ne oldu? Çok kısaca hatırlamak gerekirse ben şimdi yine bununla ilgili olarak e, bir haber vardı Market Watch'ta, bir e, makale vardı. Onun da sizinle paylaştım. E, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı diyor yazıda, e, Fed'e jüri celbi göndermiş ve Fed Başkanı e, Jerome Powell hakkında benzeri görülmemiş bir cezai soruşturma ihtimalini gündeme taşıdı diyor makale. E, soruşturmanın sebebi de şu: Powell, e, Fed binasının bir renovasyon işlemi varmış. Bununla ilgili e, maliyet e, aşımlarına ilişkin kongreye yanlış beyanda bulunduğunu söylüyor Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı. E, dolayısıyla da buradan bir soruşturma açacağını söylüyor. Powell da bunun bir aslında bahane olduğunu, Donald Trump yönetiminin Fed'in faiz kararlarını siyasi baskıyla yönlendirme çabasının parçası sayılması gerektiğini dile getiriyor. Bildiğiniz gibi şimdi Mayıs ayında Fed Başkanı değişecek ve burada Trump'ın adayının gelmesi bekleniyor Fed Başkanı olarak. Burada ama tabii ki Powell tamamen Fed'den ayrılmayacak. Sadece başkanlığı düşecek. O da yine Fed yetkililerinden biri olacak ve oy kullanma hakkı olacak. Belki de Donald Trump'ın korktuğu şey Powell'ın içeride kalıp diğer Fed yetkililerini faiz indirilmemesi yönünde etkilemesi. Bundan çekiniyor olabilir ve tamamen Powell'ı devre dışı bırakmak istiyor olabilir. Bu işte soruşturmanın sebebi de arkasında yatan faktörün de bu olduğu söylenebilir. Tabii böyle olunca bu da tabii bir siyasi belirsizlik yarattığı için altına ve gümüşe tekrar bir alım geldi. Yarın e, hatta bugün e, altında ve gümüşte Amerikan borsaları açıkladıktan sonra bir düşüş yaşayabiliriz. Burada hem bir kar realizasyonu olabilir e, hem de işte yarın e, Amerika'nın e, enflasyon verileri de açıklanacak ve enflasyonun yine düşük gelmesi bekleniyor. Bu da Fed'in faiz indirimlerini güçlendirecek. Burada tekrar altına bir talep gelmesi yönünde bir beklenti yok piyasada. Bugün zaten yeterince fiyatlandı. Çok yüksek burada işte zirveleri gördük diyebiliriz. O nedenle tekrar bir yükseliş gelmeyebilir altına. Bugün altın almak isteyenler bekleyebilirler. Yarın altın alımlarını, altın fonu alımlarını yapabilirler. Bugün belki işte altına ayırdığınız bir para varsa bunu para piyasası fonunda tutabilirsiniz. Altın ve gümüş fonlarına bakacak olursak burada da şöyle aslında e, enteresan bir resim var. Onu söyleyelim öncelikle. E, altın fonlarında baktığımızda en yüksek getiri son bir haftada K U T fonunda iki nokta dokuz e, Kuveyt Türk Portföy Fonu getiri sağlamış. En düşük getiri de F A K kodlu fonda. E, bu fonda negatif getiri var bir altmış dört. Şimdi bu e, diyeceksiniz ki bazen böyle oluyor fonlarda, çok yüksek e, altın kazandırdığı halde ya böyle getirisi düşük kalıyor ya da, ya da negatif getiri yazıyor. Neden altın bu kadar yükselirken e, mesela bu fon bu kadar e, bir negatif yazmış? E, bunun da sebebini şöyle açıklayacağım sevgili izleyicilerimiz. Sizinle hemen İyi Gelir Fon platformunu paylaşacağım. Buradan beraber bu fonun portföy dağılımına bakacağız ve orada e, neler olmuş size anlatacağım. Aslında cumartesi günü yaptığımız videoyla da bağlantılı olarak bir bilgi vereceğim size. Şimdi hemen e, ekranımı paylaşıyorum sizinle. Siz de göreceksiniz. Evet, şimdi geldi. Bakın, şimdi bakalım bu fona. Evet, bu bir altın fonu. Ben hemen portföy dağılımına gideceğim. Bakın, portföy dağılımına baktığım zaman hisse senedi gözüküyor içerisinde yüzde yetmiş beş oranında. E, altın E T F'i var yüzde on sekiz ve biraz da altın kıymetli maden fiziksel var. Ama neden bu kadar yüksek hisse senedi? Şaşırabilirsiniz. Burada gördüğünüz bu hisse senedi borsada hisse senedi piyasasındaki gibi alınıp satılan, anlık alım satım yapılan bir e, altın kira sert, özür dilerim, altın S bir sertifikası var. Darphane'nin çıkarttığı. Yayınlarımızda sıklıkla bahsediyoruz bu S bir sertifikasından. Bu hisse senedi olarak dağılımlarda gözüküyor. Merak etmeyin. Yani sizin e, paranız eğer F A K kodlu fona yatırdıysanız e, hisse senedinde durmuyor, S bir sertifikasında duruyor. Ama tabii çok yüksek bir oranda S bir sertifikasına yatırılmış ve S bir sertifikası da biliyorsunuz geçen hafta böyle perşembeden beri taban taban yapıyor.
Çok hızlı bir şekilde düştü. Bundan önce çok hızlı yükselmişti. Gram altın arasındaki fark, makas çok açılmıştı. Şimdi o makas epeyce bir kapanma yönünde ve de taban taban gidiyor. Sürekli satışıyor. Çok yükseldiği için değeri bir kar realizasyonu var. O nedenle de bu fonun içerisinde de yüksek oranda S bir sertifikası olduğu için altın güzel getiri yazmasına rağmen bu fon kaybettirmiş. Bunun gibi başka altın fonları da var olabilir. Muhakkak eğer altın fonu almak istiyorsanız girip içerisine bu portföy dağılımına bakın. Ben yüksek risk almak istemiyorum, altın S bir sertifikası almak istemiyorum diyorsanız içerisinde hisse senedi oranı sıfır olan fonları seçmeniz gerekir. Evet, şimdi bunu da paylaştıktan sonra size tekrar bu altın görselimi açacağım. E, altın fonlarına bakalım beraber, e, bakmaya devam edelim. Gümüşte en yüksek getiri yedi yetmiş ile e, Y Z G'de, Yapı Kredi Portföy'ün fonunda en düşüğü de, o da çok güzel kazandırmış, dört nokta dokuzda İ O G'de İş Portföy'ün serbest fonunda. Evet, son olarak da buradan sevgili izleyicilerimiz Amerikan borsalarına geçelim. Amerikan borsalarında durum nedir? Yarın söylediğim gibi Amerika'nın enflasyon verisi açıklanacak, TÜFE'si, çarşamba günü üfesi açıklanacak ve beklendiği gibi de biraz daha düşmesi gerekiyor beklentiler doğrultusunda. Ama bu sabah baktığımızda Amerikan borsaları vadelilerde sert satışlarla başladı. Cuma günü çok iyi bir kapanış olmuştu aslında ama hem bu İran'daki gelişmeler hem de Trump'la Powell arasındaki bu çekişme e, vadelilerde bir düşüşe sebep oldu. Amerikan borsaları da bugün e, çok iyi gitmeyebilir. E, bunun dışında size söylemek istediğim, e, e, eğer e, dediğim gibi e, enflasyon e, düşme trendinde devam ederse Fed'in faiz indirimlerine devam etmesi bekleniyor. Bu da Amerikan borsalarındaki olan olumlu gidiş, gidişatı destekleyici bir faktör olacaktır. E, peki e, biz fonlara baktığımız zaman ne görüyoruz? E, yabancı hisse senedi fonlarında bir haftada giriş olmuş. Çok yüksek bir giriş değil, üç yüz milyona yakın bir şey ama olsun. Yani çıkış olmamış. Demek ki yatırımcılar yabancı hisse fonlarını tercih ediyorlar. Yabancı hisse senedi fonlarının ortalama getirisi bir nokta bir, en yüksek getiri Inveo Portföy'ün G B G fonunda üç nokta altı, A F T'de ise e, yani negatife yakın bir yataylık var ee, ama A F T'de geçtiğimiz dönemde oldukça yüksek getiriler elde eden bir fondu. Bunu da hatırlayalım sevgili izleyicilerimiz. Hepinize güzel bir hafta diliyoruz. Bol kazançlar olsun efendim. Hoşça kalın.